Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu işkembe modelini anlatacağım. Arkada bu şekilde. İki şişle örüyoruz. Normal kalınlıkta bir ip. Bir numara büyük başlıyorum. Normalde üç buçukla ördüğümü dört veya dört buçukla da örebilirsiniz. Şişimde on beş ilmek var. Tek olarak başlıyoruz her zaman örneği istediğiniz sayıda. İlk sırayı düz örüyorum. İkinci sırada kuruluyor örnek. İkinci sırayı bir kenar ilmeği örüyorum. Bir düz, bir sol tarafa geçiriyorum. Bir de örecekmiş gibi doluyorum. Örmeden bırakıyorum. Bir düz örüyorum. Şöyle geçiriyorum, bırakıyorum. Bir düz örüyorum. Örecek gibi doluyorum, geri çıkarıyorum. Bir düz örüyorum. Bir doluyorum. Bir düz, bir dola. Birinci sıramız bu şekilde. İkinciyi çift olanı örüyorum. Tek olanı doluyorum. Çift olanı örüyorum. Tek olan örecek gibi doluyorum. Çift olanı düz örüyorum. İkinci sıramız da bu şekilde.
Tek olanı örecek gibi doluyorum, örmeden geçiriyorum. Kenar ilmeğini de bu şekilde kaymaması için örelim. Tek taraflı örüyoruz bu kenar ilmeği. Bu defa örmeden geçirdim. Çift böyle çaprazlı olanı üçüncü sıramız. Tek olanı örüyorum. Çift olanı ip arkada, örmeden geri bu tarafa kaydırıyorum. Düz olanı örüyorum, tekliyi. Çift olanı ipim arkada bu şekilde geri geçiriyorum. Bir düz örüyorum. Çift olanı diğer şişe kaydırıyorum. Bu şekilde. Tek olan bir ilmeği düz örüyorum. Bu çift olanı diğer şişe kaydırıyorum. Düz örüyorum. Bu şekilde. Üçüncü sırayı da bu şekilde ördüm. Dördüncü sıra arka yüzümdeyim. İkili olan ilmeği örüyorum düz olarak. Tekli olanı bu şekilde doluyorum. İkili olanı düz örüyorum. Tekli olanı örecekmiş gibi yapıp örmedim. Bu şekilde. Çift olan ilmeği örüyoruz dördüncü sırada. Tekli olanı doluyoruz örecek gibi. Örmeden geçiriyorum. Çift olanı örüyorum. Tekli olanı doluyorum. Çift olanı örüyorum. Bir tekliyi düz ördüm. Çapraz olanı örmeden ip arkada. Bir düz ördüm. Örmeden ip arkadayken diğer şişe aktardım. Bir düz ördüm. Örmeden diğer şişe geçirdim. Bir düz ördüm. Diğer şişe geçirdim örmeden. Bir düz ördüm. Diğer şişe geçirdim. Bir düz ördüm. Diğer şişe geçirdim. Bir düz ördüm. Bir de kenar ilmeği. Ön yüzler hep bu şekilde örülecek arkadaşlar bundan sonrası. Arka yüzümüzde bir kenar ilmeği örüyoruz. Tekli olan ilmeği örecekmiş gibi yapıp çift olan ilmeği düz örüyoruz.
Tekli olanı örecekmiş gibi yaptım. Çift olanı düz ördüm. Dolayıp ikiliyi düz örüyoruz. Dolayıp ikiliyi düz ördük. Arka sırada bu şekilde. Çift olanı ördüm. Tekli olanı üzerine dolayıp bırakıyorum. Çift olanı örüyoruz. Yüze geldim şimdi. Tek olan ilmeği düz örüyorum. Çift olanı, çift olan ilmekler bu şekilde görünüyor önde. Örmeden ip arkada geçiriyorum. Şimdi arka yüzdeyim. Tekli olan ilmeği geçiriyorum. Örecekmiş gibi yapıp örmeden çiftli olan ilmeği düz örüyorum. Bunu örmüyorum. Çiftli olanı düz örüyorum. Arka bu şekilde görünüyor. Ön yüzdeyim tekrar. İkili yan ilmekleri örmüyorum. Tekli olan ilmeği düz örüyorum. İpim devamlı arkada. Arka yüzdeyim. Bu ikili ilmeği düz örüyorum. Tekli ilmeği ip arkada öne doğru örecekmiş gibi yapıp örmüyorum. Doluyorum. Bu şekilde. Arkada ikili örüyoruz. Önde tekli ilmek örüyoruz.
İkisini bir örmeden aldım. Biri düz örüyorum. İkisini bir geçiriyorum. Düz örüyorum. Ön yüz burası. Ön yüzde tekli, arka yüzde çiftli örüyoruz. Bu şekilde arkadaşlar örnek belli oluyor. Tekrar arka yüzdeyim. Tekli olanı bu şekilde, çiftli olanı düz örüyorum. İki sıradan oluşan çok kolay bir örnek. Sadece başlarda beş altı sıra belli olmuyor. Ondan sonra ön sırada aynı, arkada aynı şekilde devam ediyoruz tekrarlayarak. Bu şekilde düz örüyorum tekliyi. Kalın şişle daha güzel duruyor örnek. Normal ördüğünüzün bir numara büyüğünü örün. Üçle örüyorsanız aynı ipi dörtle örün. Son defa tekrarlıyorum arkayı. İkili olanı düz örüyoruz. Tekli olanı ip arkada geçiriyorum. Düz örüyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.